Evet, bugünkü programımızda Kafkasya'dan esintilerle sizlerle birlikte olacağız. Hangi mutfağımı tanıma fırsatı bulacağız? Çerkez mutfağı efendim. Hazır mısınız? Buyurun o zaman.
Kişnişin kokusunu alıyor musunuz?
Evet, çok güzel çıkıyor gerçekten de.
Aynen. Beğenilmeyecek gibi değil, değil mi?
Evet, harika görünüyor.
<laughs> Kantuf halujun içine hazırlıyoruz.
İsmi de güzelmiş.
<laughs> Kapatıp tamamlıyoruz.
Aa, ne kadar güzel olmuş.
Bu şekilde.
Balık sırtı gibi.
Evet. Peki haşlananlar ne oluyor?
Ne oluyor?
Üste çıkıyor. <laughs> Siz biliyorsunuz değil mi?
Aa, ne güzel. Bakayım. Ne güzel. Farklı bir helva.
Evet.
Çerkez mutfağından Çerkez tatlısı özel olarak gönül sofrasında sizler için sevgili izleyenler.
Evet.
Birbirinden lezzetli yemeklerin hoş sohbetler eşliğinde hazırlanacağı, sofradan gönüllerinize uzanan Gönül Sofrası, pazar saat 12.30'da Diyanet TV'de.